Dizi Bülteni kanalımıza hoş geldiniz. Özgü Namal, Özcan Deniz, Mert Yazıcıoğlu ve Mina Demirtaş gibi isimlerin yer aldığı Kızıl Goncalar dizisi pazartesi geceleri ekranlara geliyor. Fenomen dizi yayınlanmaya başladığı günden bu yana her bölümüyle gündem olmayı başarıyor. Farklı hayatları konu alan dizi Now T V'de sevenlerinin karşısına çıkmaya devam ediyor. Dizinin yapımcısı Faruk Turgut katıldığı bir programda final kararı hakkında açıklamalarda bulundu. Oda T V'den Ayşe Baykal'ın sorularına yanıt veren isim, diziler önümüzdeki sezon devam edecek mi sorusuna, Kızıl Goncalar zor bir iş, on iki günde bir bölüm zar zor çıkıyor. Özellikle Cüneyt ve Levent karakterlerinin sohbetleri, tartışmaları. Dini terminolojinin bu kadar önde olduğu noktalarda çok ciddi araştırmalarla yazılıyor bölümler. Biz özellikle yola çıkarken çok uzun ömürlü olmaması gerektiğini düşünerek hareket ettik. Kızıl Goncalar Haziran'da elli bölüm oluyor. Bu formatta bir dizi için yeterli aslında. Yani büyük bir olasılıkla bu sezonun sonunda biter diye tahmin ediyorum, dedi. Usta isimlerin yer aldığı Kızıl Goncalar dizisinin kesin olarak final yapacağı bir tarih henüz verilmedi. Fakat Kızıl Goncalar hakkında yeni bir gelişme yaşandığı zaman kanalımızda yer vereceğiz. Bizi takip etmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.